Başarıyla geçen Nezahat, sıra beşinci sorumuz. Hazır mısın? Bakalım bunu bilebilecek misin?
Vallahi şey.
Dump valve.
Aynen.
Evet. Bravo. beş soruyu mükemmel bir başarıyla devam eden Nezahat. Şimdi sırada altıncı sorumuz. Bakalım bunu bilebilecek misin? Hiç mi bağlı değil?
Hiç bağlı.
Evet, bravo. Biraz yardım ettik ama olsun, tamam. Evet, altı soruyu başarıyla geçti. yedinci sorumuz bu. Bence biraz zor olacak ama bakalım. Sesi iyi dinle.
Aa şey, kampçıdaki şey, hmm, neydi adı? İnflatör deflatöre taktığımız
Evet, artık B C kartlarımızı çıkardı.
B C kapısı. Bravo.
Bravo. Sondan bir önceki denememiz. Bu sesi iyi dinle. Bakalım bunu bilebilecek misin?
hmm, şey, bu L şeklinde demir var ya, bu şey yapıyoruz işte. Döndürüyoruz, açıyoruz.
Alien.
Heh, aynen.
Alien, Alien değil de ses nereden geliyor?
Ben.
Evet.
Bravo.